Abi katılıyorum sana ya.
Dizgi istiyorum.
Bence de öyle.
Şey konusunda mı? Sıfır state. Şey sıfır.
Evet. Sıfır state gayet mantıklı bu arada.
Ya Barış abi.
Efendim?
Bozarım abi ben. Kamerada alışık bir adam değilim.
Fark etmez, böyle yayınlarım.
Barış Bey.
Ee, şimdi bir daha baştan alsana.
Abicim. Tamam. Hangi kısmı?
Sıfır çok iyi bir şey. <laughs>
Söyleyeceğim. Abi projenin genel state'leri ne olacak? Bir, paketlemede mi? Bizim öncesinde bir üretim son ürünlerinin kontrolü yaptığımız bir state olacak değil mi?
Evet.
Bunu nereye eklemeliyiz? Bence projenin tamamını mı?
Son kontrol. İki, iki farklı son kontrol var.
Hayır, bir tanesi dizgide olacak. Dizgi tamamlandı.
Hı hı.
Ee, şey yapalım hatta dizgi. Dizgi tamamlandı. Son kontroller yapıldı.
Kontroller yapılıyor.
Pardon, tamamlandıdan önce kontroller yapılsın, sonra tamamlandı olsun.
Hı hı.
Bir dizgi süreci bitsin.
Kontrollere ihtiyaç yok abi. Eğer ki A O I istiyorsa, üç D A O I istiyorum dediyse dizgide, o zaman üç D A O I seçeneğini atlayacak.
Ya
Ee, o da şöyle, bizim A O I'mizde olacak bu. Dolayısıyla bizim alanımızın içerisine girmiş olacak bu kartlar. Ee,
o zaman projeye taşımış oldu artık bu iş.
evet.
Tamam. Biz bu işin proje tarafındayız.
Hı hı.
Artık. Ee, abi tamam yapalım. Ama bence şey test sürecinde diye yazmamıza gerek var mı ya? Kontrol sürecinde diye yazmamıza gerek var mı?
Kontrol sürecinde
Ya bunu bilgilendirmesi adamı çok mutlu edecek bir süreç şey.
yani yok, sonradan genişletilebilir bence.
Tamam o zaman ana hatlarıyla şu oluyor abi o zaman. Bu artık dizgi tamamlandığıyla bitiyor.
Hı hı.
Ee, paketlemede diyeceğiz.
Hı hı.
Paketlemede. Paketleme. Sonrasında kargoda
Hı hı.
bir de teslim edildi.
Evet.
Teslim edildi nereden yazsın?
Sevk edildi.
Niye sevk kullanıyoruz abi? Sen birkaç şey sevk diyorsun.
Sevk çünkü. Teslim edildi ne? Nereden teslim ediliyor? Nereye teslim ediliyor?
Abi
Teslim ediliyor. Biz adamın lokasyonuna biz mi götürüyoruz, teslim ediyor, teslim ediyoruz?
kargoya veriyoruz.
Kargoyu biz mi takip ediyoruz?
Kargo teslim edildi diyoruz ya etraf.
Biz tam kargoya teslim edildi.
Hayır. Kargo teslim edildi. Yani bunu
Abi bu işin jargonu sevkiyat. Sevk. Sevke teslim edildi. Yani bunu kendin götürürsün. Kendi aracınla götürürsün. Kargo ile götürürsün. Fark gönderirsin. Fark etmez bu.
ya hep hep teslim gördük ya abi işte.
Teslim etmiyorsun ya hani orada. Müşteriye teslim etmediğin sürece bir de teslim, müşteriye teslim tarafı var.
Teslim etmek.
Hayır hayır abi, onu demedim ben ya. Kargoda zaten senin dediğin şey kargoda değil mi? Yani kargoya, bizim kargoya götürmemiz. Sevk dediğin. Kargoya sevk edildi.
Malzemelerin dışarıya sevk edilmesi. Alanımızdan çıkıyor yani.
Ha, bu bir, bir tane şey mi diyorsun sen?
Bu bir tane şey bitiyor ondan sonra.
Ben şöyle düşündüm işte, paketleme, kargoya verilme, verildi.
Gerisi kargoda. Hı hı.
Teslim edilme en sonunda.
Kargoya verildi denmez işte orada. Bu kargoda olmayabilir işte bak.
Hep ama e-ticaret sisteminde öyle bir.
Anlıyor musun? Sevk edildi dersin buna.
Tamam.
Ofisin içerisinden dışarıya çıkması, imalathaneden dışarıya çıkması konu sevk edildi. Dışarıya sevk edildi.
Sevk.
Yani mevzu şey, e, malzemeler sevk edildi. E, mesela e, bir bir P C B tabii teslim edildi konusu kargo takipte ya da sevkiyatçı bizimse e, teslim edildi onda yani.
Gerçi zaten ondan sonra adam kargo takipten falan başlayacak eğer kargoysa. Hı hı. Tamam.
Sevkiyatı yapan kimse. Bu belirsiz bir durum sonuçta. Müşteriye bırakıyoruz bunu.
Sevkiyat tamamlandı diye bir state koymamıza gerek var mı? Bunun kontrolü nasıl yapacağız? Hiç gerek yok.
Yo hayır hayır.
Çok saçma oluyor. Evet.
Bizim sistemimizle alakalı bir durum değil. O kargonun işi. Ya da sevkiyatçının işi.
O zaman şu anki şeyimiz bu şekilde.
Hı hı. Aynen öyle.
Gayet iyi abi.
Hı hı.
Sonra bunlar için süreler belirlemiştik ya biz.
Hı hı.
Ee, bu sürelerin yüzdeliklerini hesaplatacağız süreye göre. Burada tarihler burada burada tarihler yazmıyor mesela.
Şey pro progresif bar koymak için mi diyorsun?
dokuz gün yazıyor. Teslimat süresi yazıyor. Hep burada dokuz gün olarak kalıyor. Tamam, muadil olan sitelerde de iş, iş, işte ne bileyim muadil olan e, bu tarz süreçleri Xometry'ydi, J L C'ydi bilmem neydi falan onları incelediğin zaman onlarda da şey yok.
Hı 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 hı.
Teslimat süresi yok. Üretim süresi boyunca atıyorum en başta üç beş gün demiş veya işte yirmi altı yirmi sekiz gün veya yirmi altı otuz gün demiş. Ee, bu sürenin içerisinde tamamlıyor. Sen bunu takvim şeklinde görüyorsun. Şöyle görüyorsun. Süreçler yapıldıkça e, dakika, yani gün, ay, yıl, dakika, saat, saniye şeklinde adamlar her türlü süreci satır satır yukarıdan aşağı doğru dökmüşler. Sen topladığında görebiliyorsun bunun ne kadar sürdüğünü. Bizde de süreçler ilerledikçe şu oldu, bu oldu, şu oldu, şu oldu, şu oldu diye devam ediyor olması lazım. Bir şey göstermemiz lazım panelde yani.
Yani bunu göstereceğiz ki zaten şu an yaptığımız olmuyor mu şu an yapımızda?
Burada bu, bu durumlar, state'ler değiştikçe tarih, saat, dakika, saniye tutacağız yani.
Hı hı.
Bunu niye tutacağız abi?
Bu bir problem olduğunda ne, nereden nereye, ne zaman, ne kadar süre gitmiş bilinmesi lazım.
Kafam karıştı. Tamam anladım. Hı hı. Zaten Eren biz bunu yapmıyoruz mu? Yapıyoruz.
Şu an çalışmıyor ama öyle bir sistemimiz var.
En başta öyleydi değil mi?
Entegre edebiliriz. Evet.
Sonrasında yapıyı bozduk.
Öyleydi evet.
Abi panelden e, hangi seçenek seçildiyse o bir geçici olarak şey koyduk ya.
Hı hı.
Select.
Hı hı.
Bunu ne zaman kaydedersek farklı bir satırda şey açılıyor.
Hı hı.
Date time tutuluyor. Ne zaman o day, o seçenek seçildiğiyle alakalı.
Anladım.
Bir de Eren şey yapacağız. Geri gitme yok abi.
Evet.
Hikayede geri gitme yokmuş.
Evet, daha iyi kurgulanır o şekilde.
Aynen.
Evet. Saçma oluyor çünkü.
Ne?
Yani hem sistem açısından da saçma oluyor.
Hı hı.
Şu an gayet daha temiz olur. Ben de en başta öyle dedim de neyse işte.
Evet.
Yine döndük.
Demek ki iletişimde bir sorun var. Ben anlayan bir adamım ya çünkü.
Ben anlatamamışım. <laughs> Hayırlısı.
Olabilir bilmiyorum.
Kolilerin arasında güzel gözüküyorsun.
Ne kolye arasında mı?
Maşallah. Tabii tabii bir sürü koli gözüküyordu. Hadi el salla da kapatacağım. Talha. Hadi bakalım Talha.
Görüşmek üzere abi.
Görüşmek üzere.
Ya.